Merhaba Şükrü Bey. İkinci çalışmamızı yapalım sizinle.
Merhaba hocam.
Yine bir liste yapacağız. Bu kez listemize yine rastgele rakamlar koyalım. Biraz önce yaptığınız gibi bir listeyle içinde rastgele rakamlar olsun, integer olsun, rastgele rakamlarımız olsun.
Yine integer mi?
Bu kez o rakamların en büyüğünü bulmaya çalışacağız.
Copy paste yapabilirim değil mi hocam? Yeniden mi yazayım? Ve rastgele yine yazıyorum hocam.
Evet, rastgele içine rakamlar koyalım. 15, 30, 45 ne istediğiniz rakamları koyun. En azından bir tanesi en yüksek olsun. Onu bulmaya çalışacağız. Evet, bu kadar yeterli.
Yeterli mi hocam?
Yeterli. Şimdi bunların en büyüğünü nasıl bulabiliriz? Evet, nasıl bir magic geliştirip biz en büyüğünü bulabiliriz? Diyelim ki böyle bir çalışma oldu. Projenizde böyle bir çalışmayla karşılaştınız. En büyüğünü bulmanız gerekiyor. Burada nasıl bir şey geliştirebiliriz?
Bir döngü kuracağız. Döngüden önce ilk bir tane integer belirleyebiliriz tekrar. Bir değişken, variable. O döngünün içerisinde ilk şeyimizi listemiz içerisindeki ilk rakamı onu atarız. Daha doğrusu birinci indeksle işte ilk rakamımızla atadığımızı kıyaslayacağız. Hangisi büyükse orada bir if şeyi koyacağız.
Evet, o zaman şöyle diyorsun. Biz dördü yani ilkini en büyük varsayacağız.
Yani atayacağız. Evet.
Sonra eğer daha büyüğü yoksa en büyüğü odur.
Sonra
Daha büyüğü yoksa o büyüğünü atayacağız.
odur diyeceğiz. Evet.
Evet, güzel.
Evet.
Başlayalım o zaman. Başlayalım.
Şimdi bir şey yapabiliriz. Bir değişken yapalım.
Yine integer'da bu kez buna maksimum, max adını verebilirsiniz. Çünkü en büyüğünü bulmaya çalışıyoruz. Listemizin ne demiştik? İlk elemanı en büyük olarak varsayıyoruz sadece ama onun olmama ihtimali de yüksek.
Evet, ilk elemanını vereceğiz hocam.
Aynen bu şekilde. Evet. Şimdi sizin dediğiniz gibi devam edelim. Tamam, bir
Şimdi bir for döngüsü kurup şeyden başlayabiliriz hocam.
Evet, yapalım.
Yani birinci bir,
Dedikleriniz doğru. O yüzden sizi kendinizi baş başa bırakıyorum. Siz devam edin.
yani farklı şekillerde yazılabilir ama şu anda aklıma geldiği için mesela birinci indeksten,
Evet, en güzeli bence bu. Bu şey, düşündüğünüz şey en güzeli.
yani birinci indeksten başlayıp
Yok, şey yapalım. Yine for each loop kullanalım.
for each loop'un tamam hocam.
For each loop. Çünkü hepsine ulaşabiliyoruz. Ve yani sizin dediğiniz gibi bir if'le eğer büyükse yeni bir assignment yapacağız demiştiniz. Onu yapacağız.
Yani buradan gelen number değil mi? Number biz
Evet. Buradan gelen number büyükse büyüktür diyeceğiz hocam. Eşittir dememize gerek yok. Zaten aynı olacak.
yok yok yok. Büyük olan.
Büyüktür max'tansa.
Aynen. Şimdi yeni bir assignment yapacağız.
Şimdi yeni bir assignment yapacağız. Evet. Max eşittir num olacak.
Aynen, aynen. Şimdi bunu debug yapalım isterseniz. Bakalım gerçekten bize 76'yı verecek mi? En dışarıda yapabiliyoruz. Çünkü max'ı biz for loop'un dışında tanıtmıştık. O yüzden orada problemimiz yok. Evet, execute butonuna tıklayalım ve güzelliği görelim. Çalışına göre bize güzel bir şey verecek. Evet, 76 veriyor.
76.
76 en büyüğü müydü?
Bakalım hocam. Evet. 76 en büyük hocam.
Evet, bu da yine benzer bir çalışma oldu. Farklı bir yaklaşımla. Evet, sizinle bu şekilde bir iki çalışma daha yapacağız ilerleyen zamanlarda. Eğer sorunuz yoksa bu çalışmayla alakalı. Ben bir soru sorabilirim mesela. Neden
Buyurun hocam.
for each loop yerine hemen for loop olarak düşünüyorsunuz? Yani for loop sizi birazcık daha uğraştıracak. Çünkü size'ı koymanız lazım.
Evet. Size'ı kullanacaktım. Evet.
İndeksin dışına çıkmamak için o i less than equal dediğimiz kısma size'dan bir çıkarıp onu koymanız gerekecekti.
Size yazacak.
İ'yi kullanacaktınız.
Doğru.
Get metodu kullanacaktınız. Çünkü index ile siz aslında 0, 1, 2, 3, 4'lerle 56, 76, 12 elde edecektiniz.
Evet.
Biraz daha uğraştırıyor. O şekilde de yapılır.
Doğru.
O şekilde de denemenizde problem yok. Daha çok pratik yapmak için. Ama en güzeli derseniz en güzeli bu olur.
Evet hocam.
Evet.
Yani ben farklı bir uygulama olsun belki düşündüm belki ondan dolayı hocam.
İsterseniz şöyle yapalım. Aynen öyle.
Yoksa
Onu da bence deneyin. Denedikten sonra bana gönderirseniz
tamam hocam.
bu videoyu ekleyeceğimiz videoyu ekledikten sonra onun yorum kısmına da onu yazabiliriz, ekleyebiliriz. Ya da kendiniz bu video eklendikten sonra yorum kısmına for loop'la nasıl yapılır?
Tamam.
Ama dediğim gibi tercihimiz bu. For loop'la sadece practice olsun diye yapabiliriz.
Tamam.
Teşekkürler Bey.
Tamam hocam. Ben teşekkür ederim hocam.
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.